Arkadaşlar, ben Arda. Bugün sadece slither oynuyoruz arkadaşlar. Neden beş bin puanla başladım onu da bilmiyorum. Ee, oynuyordum. Bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, önceki abi analog kaydı. Arkadaşlar önceki videoda e, sekiz görüntülenme sıfır like gelmiş. Bu videoyu bir e, on, on like istiyorum. En az on like istiyorum arkadaşlar. Sadece iki saniyenizi ayıracaksınız arkadaşlar. Fazla uzun bir zaman değil. Bu arada e, yine ezik ezik oynuyoruz. Yani ezik ezik başladık. Doğru. Arkadaşlar bu arada e, normal multiplayer'da lag olduğu için arkadaşlar onun için multiplayer'a girmedim. Ki zaten ilk videomda multiplayer çok şeydi. E, çok rahat oynanıyordu multiplayer'da. İşte öyle arkadaşlar. Ee, ilerleyelim hemen şöyle. Ee, evet. Hoppa, adam olacaksın. Ne, ne yapıyor lan bu herif? Hop. Hop, adam olacaksın. <laughs> Abi. Ya arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Gaza geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanım kırk dokuz bin. Ha arkadaşlar bu arada size e, bir, bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar acaba ölümsüzlük hack açayım mı arkadaşlar? Yoksa böyle böyle saf saf oynayalım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sarar mıyız bu adama? Yok çok. Ama öldü. Her neyse. Arkadaşlar. Ee, hop adam olacaksın. Ee, hop hop. Wow, wow. Evet arkadaşlar bir adım daha sardık. Bu arada oyun oyunu zorda oynuyorum. A, tabii de bunun bir şey olacak. Zorda mı oynayacaksın? Kolayda mı oynayacaksın falan diye arkadaşlar. Yani adamlar böyle önümüzü kesiyorlar ara sıra. Ama şu an ben no normalde oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önümüzü kesiyorlar böyle. Sonra öldürüyorlar bize. Ee, hemen toplayalım şunları. Hop. Arkadaşlar size bir videoda iki oyun mu olsun yoksa yani tek oyun mu yapalım bir videoda?
Abi adamı öldürdüm, ardından ben öldüm. En nefret ettiğim şey budur abi. Evet, devam. Hoppa, adam olacaksın. Hop, öldü bir tanesi. Hmm, dead guy. Get off name. Neyse. Oo. Arda Bil. Arda Bil yazmış. Kardeşim. Hmm, hop. Abi ya. Yeter ama ya. Arkadaşlar ben hemen. Evet arkadaşlar, döndüm. E, farklı bir servere girdim çünkü adamların puanları çok fazlaydı. E, bayağı da bir uğraştırdı beni. Bu server değil. Aynen. Bu server değil. Ee, topla şunları. Al hepsini, al hepsini, al hepsini. Hoppa, alırım şuradakileri. Hop, öleceksin, öldü. Bak, alma o yemleri. Alma. Oo, sardım yemlerimi. Oo. Oh! Gerizekalı herif. Amık çocuğu. Çok. Dıt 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 dıt. Neyse. Oo! Arkadaşlar şu an çok tehlikeli yerlerdeyiz. Abi adamın kuyruğuna çarptım. Abi ciddi misin? Adamın kuyruğuna çarptım. Of. Luzi öleceksin. Hoppa, öldü. Hoppa, adam olacaksın. Hoppa. Şöyle bir dönerim. Şöyle. Senin ben dur. Evet. Oraya bir sansür koydum. Yoksa yani çok fena bir şeydi. Şimdi hanginizi öldürsem? Bunu öldüreceğim. Uyuz oldum sana. Onu öldüremedik. Neden acaba? Neden? Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ee, optik. O optik öldü. Optik. Özür dilerim optik.
Abi dehşet yarattık orada. Hop adam olacak. Hop adam olacak. Sardık bir herifi. Hoppa. Alırım yemleri. Hop. Hop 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 hop. Sar sar sar. Hoppa adam olacaksın. Hoppa birisi daha öldü. üç bin sekiz yüz, hadi bakalım. Doktor Doktor Snake Bell. Anladım. Hemen şöyle gidelim. Daralsın alanı. Evet. Güzel. Alıyorum. Şu üçünü hadi hadi hadi. Abi adam işi biliyor derken derken hazin son. Hop. Sen nereye George? Evet, alan bırakmayalım. Alan. Alan. Abi! Dokuzuncuydum. At kafası. Bak o yemleri yeme. Yeme, elli defa söyledim bunu. Bu da elli bir oldu. Ee, hmm. arkadaşlar yani şimdi şunları toplarsak kaç oldu? üç bin ve yirminciyiz. Çık bakayım oradan sen. Sen çık bakayım. Çıkın veletler. Hadi hadi hadi. Hadi boom. Yeme. Bak yeme onları. Çok sinirlendim. Artık ölmüyoruz. Artık ölmüyoruz. Ee, oh, sniper. Boom, headshot down. Ay yeme yeme. Dinsiz imansız. Yeme. İmansız ya.
Arkadaşlar olmuyor. Beceremiyorum ya. Ya şu sıraya giremiyorum. Sakin. Sakin ol Arda. Gireceksin. Şimdi. Arkadaşlar dilerseniz burada videoyu sonlandıralım. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu ben beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.